Zaman yayınımıza başladık. Hepinizi bekliyoruz.
Taş gel yayın Zula. Sıçarım Zula'na.
Sus lan.
Başladı mı?
Başladık ya, sil baştan.
Ha bir kişi gelsin Allah'ınızı peygamberinize kahvenize.
Altıncı geldi.
Kapısını kapattın mı?
Hı hı. Neydi?
Her zamanki. Aa.
Selam arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle birlikte canlı yayında facecam'imiz var. Her şeyimiz var. Evet. Arkadaşlar e, mikrofonumu da açtım. Bu arada benim e, kameram yok. E, mikrofonumu da açtım. Bu arada benim e, kameram yok. Hoş geldi. E, mikrofonumu da açtım. Bu arada benim e, kameram yok.
O adam bildirimi açmış.
Hoş geldi. E, mikrofonumu da açtım.
Direkt geldi direkt.
Bu arada benim e, kameram yok.
O adam bildirimi açmış.
Arkadaşlar telefon kamerasını geldi. E, mikrofonumu da açtım.
Direkt geldi direkt.
Bu arada benim e, kameram yok.
Sus yapayım ben bari. Alper. Nasıl hesap, hesap verek.
Veren. Herkes gelmiş yayına chat.
İki kişi selam Furkan.
Kendi hesabımı vereyim mi?
Furkan. Hangisi? Ya senin verdiğin hesap. Hangisi? Furkan.
Beyler hesabım çöp değil. İsterseniz göstereyim. Bekleyin, bekleyin chat. Bekleyin. Bir saniye chat. Bir saniye. Bir saniye chat.
Göster komple.
Bir saniye. Bir dakika durun.
Git.
Chat. Chat bu bir.
Bu kötü hadi.
Bu kötü, tamam, bu kötü.
Hadi buna diyelim kötü. Bu da mı kötü? Bu da mı?
Hadi bu da kötü.
Ha, bu da kötü.
Hadi bu da bu da kötü diyek.
Bu da?
Bu?
Bu.
Bu?
Bu. Bu. Şu Mehmetçik Pro'ya bak.
Bu?
Kartlara gir. Bam.
Kuantumlara bakın arkadaşlar.
altı, yedi, yedi tane kuantum.
yedi kuantum var.
iki tane altı tane. Hesa ha hayır.
yedi kuantum var arkadaşlar.
Furkan yazmış ki hesabım çöp yazmış. He.
Hesabın çöp epim var.
O zaman sana he hesap verelim.
Hesap verek kardeşim. Al buyur kas. Kasmalık hesap. Bütün ekstraları var. Her şeyi var kardeşim.
Ona mı verdin?
Bunu vereyim.
Evet. Hesap var.
Bu arada bir beğeni basmayı unutmayın. Chat, silahlarımız böyle. Efsanelerimiz böyle. Bunların hepsi el emeğe göz nuru.
No para. Yemin ederim. O kadar söyleyeyim.
Para mara yok. Aha gördüğünüz gibi ekstralarımız da var. Aa, bir tek bombamız eksik. Bomba da aa, varmış.
Ha var mı?
Yani bundan güzel hesap ben bilmiyorum yani.
Var da. Var tabii.
Ya var da böyle on dokuz levelde yedi kuantum yani ne bileyim.
Bu ya.
Ne yapıyoruz?
Şunu alacağım ondan sonra.
Ya Allah'ım ya. Yok.
Hesabım.
Ya chat siz anlayamıyor musunuz?
Rakip takımı yok et.
Vereceğiz diyoruz. Tamam diyoruz. Vereceğiz diyoruz. Epim ver diyor. Vereceğiz diyoruz. Epim ver diyor. Alper bak. Ben sana kardeşim kaç tane hesap verdim? Ben ilk geldiğinde sana ne dedim? Dedim ki yüz elli abonede epin çekilişi demedim mi?
Şu anda önünde adam var. Oha.
Hile hile kesin hile. <laughs>
İki, iki tane var.
Al A K ile oyna.
Nasıl belki hızlı şey yapacağım. Hızlıca yani.
M P yetmiş altı ile oyna.
Sen böyle. Aa, adamın Hesa hesabın çöp, benim de çöp yapayım ver.
Dorukhan kardeş. Bizim hesabımız çöp değil, sana hesap verelim.
Chat benim hesabım bak. Şimdi şöyle. Ben Alper'e dedim ki bak ben başta Alper benim elli aboneden beri ya da belki otuz aboneden beri tanıyor Alper. Değil mi Alper? Doğruysa doğrudur. YouTuber Y T D. Yani Alper bak sen beni tanıyorsun kardeş. Sen beni tanıyorsun değil mi? Buradan kimler geçti, kimler geldi, kimler geçti. Bir şey diyeceğim.
Alper'in hesap çıkmış mıydı?
Ben bu Alper'e ben kaç tane hesap verdim, çöp çöp diyor. Alper.
Üç tane iki tane var.
Bak burada Güler Fidan diye bir arkadaşım var. Güler Fidan. Sen de tanıyorsun. Eminim sen de tanıyorsun. Çünkü sen beni otuz aboneden beri takip ediyorsun. Epin senin de hakkın. Biliyorum. Ama şimdi bak. Ben şu anda YouTube'dan bir gelir kazanmıyorum. YouTube'dan gelir kazansam bak atıyorum on lira kazansam yemin ediyorum size ekmek Kur'an çarpsın beş lirasına gider her hafta epin alırım. Yani her hafta. Ama bak bir gelirim yok. Gelirim olsa deseniz
Hesabı veriyoruz. Bir bir sallıyor.
kanka tamam anladım. Sen de epin istiyorsun. Peki herkes istiyor epin. Ama bak benim şöyle bir özelliğim var. Ben çekiliş de veriyorum. Sen bana şimdi gelip dersen ki bana epin ver.
Geldim. Allah Allah. Heh.
Yavaş işte kankam, yavaş yavaş.
Yendik mi? Dur, yendik, yendik be. Bomba attım. Bomba attım işte.
Tut şunun ucunu
Bu.
Maçı kazandın.
Reşit abi.
Reklam yok.
Chat bir katılıyorum yazın. Chat bir katılıyorum.
Katılıyoruz, katılıyoruz.
Katılıyorum yaz chat. Bir de beğeniye basarsanız sevinirim. Böyle.
Ah kafa.
Bura.
Wow, ah, ah. Herkes katılıyorum yazsın. Aa, Kasım ben açayım mı?
Bugünlük benim.
Vardı be. Dur Zula Pes'e girsene. Orada şeyler var. Yapıyorum. What? Ama iki bin beş yüz. O zaman yok mu bir A K S'miz? Var değil mi?
Chat yok herkes.
Az diyor. Şu anda iki kişi izleyen kim? Bir onlar yazabilir mi? Allah'ım.
Chat bir acil gelin. Emirhan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir olan var mı?
Al.
Kimse izleyenler bir yoruma bir şey yazsın, A yazsın ha. Sadece A yazın. Bu küçük bir A. A yazın. A, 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 A. Sadece A yazın. Kim iz-, izlediğine göre. Bugün çok az kişiyiz.
Chat komşu geldi herhalde.
Chat rekabette ölüm makinesinin çoğunluğu. Şöyle bir D C'ye girek.
Epin almaya gidiyorum. Bay bay.
Ne oldu?
Çorap alacağım. Epin almaya gidiyorum.
Ne epini? Epini almaya gidiyormuş arkadaş. Kafayı yemiş.
Bıktık ya. Abi ölüyorsun. Bu sesler ne? Aha. Evet.
Eray kardeşim bir katılıyorum yazın. Bir kura çekeceğim. Bilmiyor musun ya? Eray ha, sen yapma kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Sen benim otuz aboneden beri takipçim misin? Takipçimsin. Lütfen arkadaşlar bakın.
Bana sözüm vardı.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Yayındayım kardeşim. Yayınıma gelirsin. Yayınıma gelirseniz facecam'li yayın var chat. Yayınıma gelirseniz sevinirim.
Aleyküm.
Tam kafadan.
Yayınıma gelirseniz sevinirim. YouTuber.
İsmin ne?
Bir kişi kaldı.
YouTuber. seksen
İsmin ne? İsmin, ismin.
seksen küsür abone.
Ben senden fazlaymışım yani.
Efendim? Heh. Katılıyorum yazdı chat.
Kim yazdı?
Şöyle alalım.
Eray mı?
Eray.
Bomba kuruldu.
Eray'ın herhalde bildirimleri açık.
Bak iyi izle chat. Chat iyi izle. Rezal.
Abi yayınıma gelirsen sevinirim ya.
Arkadaşlar gece ikide üçte yayın yapıyoruz.
De kalefe de sele.
Ne diyorsun?
Çok güzel.
Gladio kazandı.
Size büyü yapacağım. Dünyanın en büyük büyüsünü yapacağım arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Bu büyüyü dünyada bulamazsınız.
Arkadaşlar lütfen gelirseniz yayınıma bekliyorum hepinizi.
İzleyin çek. Büyüyü izleyin. Büyü. Hop. Arkadaşlar. Allah. Aa! Gözüküyor muyum?
Katılıyorum. Hesap kimde gelsin.
Ah. Ah.
Chat izleyenler bakalım.
Bir kişi izliyor. Kim izliyor?
Eray'mış.
Eray.
Eray helal be sana.
Bomba kuruldu.
Elay, Eray. Sana çok teşekkür ediyorum kankam benim.
O? What? Turuncu mu? Yeşil?
Yeni geldi ya. Kırmızısı var, yeşili var. Hepsi var.
Hiç çıkmıyor bize. Yeşil. Nasıl olma acaba yeşil mi oldu? Kazandık. Yaşasın.
Yaşasın ırkımız. Yani ben
Arkadaşlar.
Bomba imha edildi.
Yayında
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
kanalımda
Hey hey, hadi bakalım.
Ay sus sus.
Telif yeriz. Cheat, cheat, şunu bitir. Cheat.
Çiğ.
Cheat, cheat.
Tweet. Arkadaşlar. Yakında Brawl Stars yayınları gelecek.
Chat Deagle'ım nasıl yazın bak.
Size oyun öğreteceğim. Bravo.
Hem de el.
Şimdi ayağınızla oynayacaksınız. O kadar kolay. Oyunu bozacağım.
Abi hepsi orada.
Al hadi seni. Arkaladı ya.
Gladio kazandı.
Gidiyorum. Katılıyorum.
Cavit, Cavit, Cavit.
Kim geldi?
Kur ve patlat.
Arkaladı beni.
Dıt. Ya siz niye küfür ediyorsunuz? Arkadaşlar küfür kötü bir şeydir.
Ya.
Ana. <laughs> Hile, hile, kesin hile.
Tam kafadan.
Ali Baba go.
Ne? Hile, kesin hile. Bu nasıl vurur? Hile, kesin hile. Alttan, alttan geliyor. O zaman üç, iki, bir. Öldürebilir misin? Adam. Aha orada.
Tek başınasın.
Hile, hile, kesin hile.
İki kişi. Kelle avcısı.
Hadi bakalım. Hile, hile, hile. Wait. Bomban var mı bomban? Bomban varmış ya, niye yarım saattir atmıyor? Aha önünde dibinde adam. iki bir.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Lider katili.
Hile, hile kesin.
Kasap. Tam.
Kesin hile arkadaş.
Hile hile hile.
Hile kesin hile.
Bombayı kur ve patlat.
Chat bir de yayınıma gelirseniz sevinirim ya. Helal yazıyorsunuz ya.
Ay ay arkadaşlar bak.
Bu kadar facecam yaptık. Facecam sizler daha çok. Bu bir.
Keskin nişancı.
Bu iki. Chat bir tane tek yemedi. Şurada. Mid'de bir tane tek yemedi. Bir diggle'lık canı var.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Ha burada. Ha bu, bu şuradaki adam.
Gladio kazandı.
Ali Baba Go'da. Sakinleş kanka Allah takipteyim.
Bombayı kur ve patlat.
Chat siz takipteyim kanka.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Chat bir gelin ya.
Zula kazandı.
Hadi gel ben de video çek.
Alimgile gitti.
Ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yayındayım abla.
Bana o lazım.
Abla yayındayım.
Bana ne? O bana lazım.
Abla yayındayım. Abla yayındayım.
Bana ne?
Abla yayındayım diyorum ya. Ne anlıyorsun yayından?
O kalemi onu almam lazım.
Bir, tam iki buçukta, iki buçukta.
Hayır ben şimdi ne oldu çekeceğiz, hemen atacağız.
Tam kafadan.
Hadi.
Olmaz.
İki kişi, bir kişi kaldı. Kelle.
Chat hadi. Gelin chat. Chat gel. D C'de kim var bakalım.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bomba.
Chat yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.